Muhasebeciyim teyzeciğim.
Güzel, çok güzel.
Katil. Katil.
Duymadım ki.
Hangi salak kapıyı açar gecenin bir köründe?
Aman oğlum, at çöpe, böcek yapar maazallah.
Bu işte kesin parmağım var oğlum, biliyorum. Sadece ne kadar, ne ölçüde.
Mithat, hadi uyan oğlum.
Ben bir şey duymadım.
Cinayet mi yoksa?
Düşerken çığlık atmamış mı? Klasik müzik.
Evet, kulak iyi, klasik müzik. Allah aşkına Mithat Karaman. Kimsin lan sen?
Ben bu hikayenin kahramanıyım. Neyi blurlamış?
Evet, çok ilginç bir işle karşı karşıya. Hem görselleri, sanat işi, evet.
Çok ilginç.
Doğu Yücel'in 2017 yılında Can Yayınları'ndan çıkan polisiye kara mizah kitabı Kimdir Bu Mithat Karaman'dan uyarlanan film. Evden işe, işten eve gidip gelen son derece sıradan bir hayatı olan Mithat Karaman'ın bir gece zil çalınca uyanıp diyafon düğmesine basarak apartman kapısını açmasıyla değişen hayatını anlatıyor. Süleyman Arda Eminçe yönetmeni, senaryosu Doğu Yücel, Süleyman Arda Eminçe, Kadir Doğulu, Sinan Albayrak, Dilek Serbest, Bülent Çolak, Beyt Engin, İpek Filiz Yazıcı, Eva Dedova oynuyor ve 7 Nisan'da. Bugün ayın kaçı?
5'i oldu artık.
5'i oldu. Yani Cuma günü.
Cuma, bu cuma.
Cuma. Harikulade. Harikulade. Çok ilginç bir işe benziyor.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Çok ilginç.
Elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Evet.
Kolay gelsin, tebrikler.
Sevgili Doğu Yücel'in kitabı roman gibi değil, geniş bir tretman gibi aslında. Sadece roman gibi değil. Okumaktan zevk duyup.
Afişi de çok ilginçmiş.
Çok
Evet.
Ha,
ilginç, çok.
Yani bu işe uygun ruhta, yetenekte insanları bir araya getirmeye çalıştık.
ha.
O da ekibimizden birisi ve bu hale getirdi afişimizi.
Hı.
Güzel bir ekip oldu.
Çok güzel bir afiş.
Umarım hakkını bulur. Çünkü birkaç sene oldu biz bu filmi çekeli. Bir Covid atlattı, <laughs> vizyona sokamadık.
Hay Allah.
Ha, ha, ha.
Sonra tamam masada duruyordu.
Masada duruyor mu yani o zaman?
Sonra dedik ki bir montaj ile ilgili bir değişime girelim.
Hı. Hı.
Çünkü bir montaj çıktı masadan, bir şey gibi oldu. Bir nasıl diyeyim? Gişeye pek uygun ruhta çıkmadı.
Hı.
Gişe, yani sanat filmi demek istemem de ruhu oraya yatkındı.
Sanat filmi gibi mi oldu? Hı.
Çünkü Süleyman Arda Eminçe böyle filmler çekmeyi seviyor. Doğu Yücel'in senaryosu da buna müsaitti.
Sonra onu biraz değiştirelim istedik. Tam biz değiştirdik. Tamam sokuyoruz vizyona dedik. Bu sefer de deprem oldu.
Evet.
Ve bu üçüncü denememiz 7 Nisan'da eğer dünya yerinde durursa, kimseye bir şey olmazsa
Lütfen artık. İnşallah.
İnşallah hayatım, inşallah hayırlısı
Evet.
izleyiciyle bir araya getireceğiz.
olsun.
Bu arada romanın ikincisi falan da var.
Evet, biz dizisini yapmak gibi bir izledikten sonra, bütününü izledikten sonra dizisini yapmak gibi bir fikrimiz oldu.
Belki orada ikinci filme falan yükseliriz ya.
Süleyman, Doğu ve benim aramızda en son yaptığımız konuşma. Mithat'ı bir karakter olarak geniş bir senaryoda, bir dijital mecrada bu tiple belki bir senaryolaştırıp yine bir ne denir, mini dizi haline getirebiliriz.
Ama
Peki Bülent'in
6 ya da 8 bölümlük.
ben yine polis oynamam.
bıyıklı bu kadar farklı, bıyıksız bu kadar farklı olması çok acayip değil mi ya?
<laughs> Oynayacaksın.
Abi yüzüm karakteristik bir şöyle diyorlar.
Evet, hakikaten öyle ya. Sen bıyıklı yani iki ayrı
Çok doğru.
Bambaşka bir adam oluyor.
insan olarak mesela bir takma bıyıkla bir o sette bir bu sette farklı isimlerle çalışabilirsin bence.
Çok doğru.
Yapar.
Evet.
Ha.
Duydun mu Kadir?
Çok doğru. Çok değişmiş.
Duydum. <laughs> Tamam, dizide oynayacağız beraber. Bizim Bülent'le ikinci
Çok değişmiş.
Evet.
projemiz, beraber oynuyoruz. Yolumuz kesiştiğinden beri.
2014 müydü ilk?
2010'da.
Evet.
Bu filmde de nasip oldu beraber oynamak.
Yani film tatlı oldu, güzel oldu.
Zaten böyle oluyor. Auralarınız tutunca, karakterler de tutunca, kan bağı da oluşunca bir teamleşme oluyor yani.
Evet, devam ediyor.
Ama Bülent'te enteresan bir yetenek var.
Team oluyor.
Pek televizyonda göstermiyor kendisini ama sinemada herhangi bir karakteri ona ver. Ondan sonra izle, zevk duy.
Evet, kesin öyle.
O yüzden onunla çalışması hem disiplinli olduğu için çok zevkli hem de alışveriş olduğu için de çok zevkli.
Kesin yani gördüğümüz kadarıyla. Evet.
O yüzden iyi bir karşılaşma
Çok güzel bir team
Eyvallah, sağ ol.
oldu tekrar.
olmuşsunuz.
Peki.
Estağfurullah.